Herkese sağlık dolu güzel bir hafta diliyorum. Bugün sizlere çok kısaca karpal tünel sendromu hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Karpal tünel sendromu halk arasında sinir sıkışması olarak bilinen rahatsızlık, el bileği seviyesinde median sinir adı verilen sinirin kademeli olarak sıkışmasına bağlı ortaya çıkan bir rahatsızlık. Erken dönemlerde hastalarımızda özellikle ilk üç parmakta başlayan gece uyuşmaları, ilerleyen dönemlerde ağrı, bu uyuşmaların gün içinde yayılması ve hatta uzun dönemde güç kaybıyla seyreden tıbbi bir rahatsızlık. Erken dönemde özellikle gece uyuşmalarının başladığı dönemde uzman bir doktora danışmanızda fayda var. Gerekli muayene ve E M G testlerinden sonra erken teşhiste hastalığın ilerlemesini bir nebze önlemiş olabiliriz. İlerleyen dönemlerde ne yapıyoruz? Cerrahi olarak sıkışmış olan bu sinirin gevşetilmesi gerekiyor. Biz kliniğimizde endoskopik olarak e, karpal tünel sendromuna yönelik cerrahi uygulamaktayız. Bu uygulamanın diğer klasik tedavi yöntemlerine göre farkı kesinin farklı bölgeden yapılması, yaklaşık yarım santimetrelik bir kesi içerisinden yapılması ve daha sonrasında özellikle yara iyileşmesinin ve fonksiyonel kapasitesinin geri dönüşümü oldukça daha etkili ve klasik yöntemlere göre biraz daha fazla olmakta. Herkese sağlıklı dolu güzel bir hafta diliyorum. Esenlikle kalın.